Elhamdülillahi Rabbil alemin hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi mezidehu ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nimetlerin uygun lütuflarına yaraşır hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Celle Celaluhu mahsustur. Salatü selam Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu ve selame ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Basireti kuvvetli, duyguları keskin olan kimseler, orta yolu tutmuş olup Allah'tan başka hiçbir şeyi görmezler. Fiillerinin Allah'ın kudretinin eseri olduğunu, Allah'ın kudretiyle meydana geldiğini, Allah'ın kudreti olmadan hiçbir değer ifade etmediklerini bilirler. Onlar herhangi şeye baksalar, onda mutlaka doğrudan doğruya etkili olan faili görürler. Yer, gök, hayvan, ağaç ve dağ gibi şeyleri görmezler. Onlardan uzaktırlar. Gördükleri şeylere ancak hak ve bir olan Allah'ın sanatı, vitrini, fabrikasını, ilahlığının müzesi, Rab oluşunun görüntüsü, tecellilerinin aynası olarak bakarlar. Böyle olunca da onların bakışı Cenab-ı Hak'tan başkasına yönelemez. Bu tıpkı bir insanın şiirine, yazısına, kitabına veya yaptığı binaya ve sanatına bakıp da bir ayna gibi onlarda şairi, yazarı, katibi yapanı, mühendisi ve mimarı görmeye benzer. Bu eserlere bakan, bunları yapanın eseri olarak görür. Yoksa beyaz bir sayfa üzerinde dökülen mürekkep veya birbirine bağlanmış taş ve çamur olarak değil. Böyle olunca bu insan yazardan, katipten, inşaatçıdan, mimardan ve mühendisten başkasına bakmış sayılmaz. Evet, evet. Bütün kainat ve bütün varlıklar Allahu Teala'nın Celle Celaluhu'nun kitabı, haritası, sanatı ve yapısıdır. Öyle ise her kim bunlara yaratıcının fiili olarak bakar, onu tanır, sevmeye ve ulemaya müstehak olan Allah'ın eseri olarak severse, yalnız Allah'a bakmış, yalnız onu tanımış ve yalnız onu sevmiş olur. Aynı zamanda bu insan gerçekten düşünce sahibi ve gerçekten de Allah'ın birliğine inanmış bir mümin olur. Hatta bu insan nefsine bile kendi nefsi olduğu için değil, yaratıcının bir dokunması ve yazması olduğu için bakar.
Allah'ın varlığına gark olan bu mütefekkirinin tevhid inancında fani olduğu söylenilebilir. Anlayış ve vicdan bu his ve düşünceden acizdir. Alimler de fıtrat ve vicdan içinde bulunan bu ince duyguyu açıklayamamışlar. Daha aşağı seviyedeki şeylerle meşgul olmuşlardır. Bu da akıl ve idrakin Allah'ın apaçık bilinen marifetini anlamada gecikmeleri için bir engel teşkil etmektir ve etmiştir. Evet, insanlar yaratıcıyı tanıma isteklerinde merkebine binip onu aramaya çıkan ve darb-ı mesel olan bir şaşkın gibidir. Açık ve zahir olan şeyler matlup olunca anlaşılmaları zorlaşır. Şair bu manada şöyle der. Şüphesiz ki sen kendisiyle açıkta bulunduğun şeyle perdelenmişsin. Tamamının ve şöhretinin perdesi altında örtünüp gizlenmişsin. Yemin ederim ki ama bir kimsenin görmeyişi ayın kıymetini düşürmez.